Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyi anlattık? Sönme, kendiliğinden geri gelme, yeniden koşullanma arasındaki farkı. Bu noktada şunu da hemen ifade edeyim. Ee, biraz sonra ayırt etme ile ilgili bir ayrıntı da kullanacağım. Sönme gerçekleştikten sonra e, kendiliğinden geri gelme sürecini değerlendirdiğimizde e, her zaman ilk baştaki kadar yoğun tepki ne yapmayabilir? Görülmeyebilir. Mesela zile karşı verdiği salya tepkisi çok yüksekken sönmenin ardından kendiliğinden geri geldiğinde aynı şiddette ne yapmayabilir? Olmayabilir. Ee, daha düşük şiddette de ne yapılabilir? Görülebilir. Kendiliğinden geri gelme sürecinde verilen tepki unutmayalım koşullu uyarana karşı. Şimdi geldik uyarıcı genellemesine. Şimdi arkadaşlar dikkatinizi çekerse burada e, uyarıcı genellemesini anlatıyorum. Tepki genellemesini daha sonra anlatacağım. Tepki genellemesini anlatacağım yer edimsel koşullanma. Bunun nedeni şu. Hemen ilk dersimize geri dönelim. Klasik koşullanma ile ilgili ne dedik? Klasik koşullanmada öğrenilen şey nedir dedik? Uyarıcıdır. Tepki öğrenilmez dedik. O zaman biz burada e, uyarıcıyı öğrendiğimize göre neyi genelleyebiliriz? Uyarıcıyı genelleriz. Onun için arkadaşlar biz uyarıcı genellemesini hangi öğrenme yolu içinde anlatacağız? E, klasik. Peki bizzat davranış sergilemeyi hangi öğrenme yolunda gerçekleştiriyoruz? Edimsel. Onun için de tepkinin genellendiği öğrenme yolunu da hangisi olarak ifade edeceğiz? Edimsel, unutmayalım. Şimdi gelelim uyarıcı genellemesine. Burada çok hassas bir nokta var. Şuna dikkat edeceksiniz. Şimdi mesela köpek hayvanı diyoruz. Zile karşı salya tepkisi verdi. Ardından ne yaptı? Tuttu. Işığa karşı da salya tepkisi verdi. Şimdi bu durum neyle ifade edilir diye soruyorlar. Birçoğu bize diyor ki hocam diyor uyarıcı genellemesidir. Neden? Çünkü organizma bir uyaranın dışında farklı bir uyarana da ne yaptı? Aynı tepkiyi verdi diyor. Şimdi yapılan hata şu. Arkadaşlar bu uyarıcı genellemesi olarak ifade edilemez. Birazdan anlatacağım. Zilin ardından verdiği ışığa karşı da aynı tepkiyi vermesi ön koşullanmayla, birleşik koşullanmayla veya üst düzey koşullanmayla ifade edilebilir. Ama uyarıcı genellemesi diyemeyiz. Neden? Çünkü uyarıcı genellemesinde arayacağın temel ayrıntı şudur. Organizmanın benzer uyarana aynı tepkiyi vermesidir. Tekrardan söylüyorum, neymiş? Benzer uyarana aynı tepkiyi vermesi olarak ifade edilir. Şimdi şöyle düşünelim. Zil sesine ne yaptı? Salya tepkisi verdi. Daha sonra metronom sesine salya tepkisi verdi. Kapı ziline ne yaptı? Salya tepkisi verdi. Veya nedir? Şiddeti çok üst düzey olan veya çok alt düzey olan seslere ne yaptı? Salya tepkisi verdi. Bunların hepsi neyle ifade edilecektir? Uyarıcı genellemesidir. Hatta çocuğun gördüğü her sakallıyı ne yapması? Dedesi zannetmesi. Bundan dolayı ne örnek verilir? Uyarıcı genellemesine. Hatta ne yaptı? İşte beyaz önlüklü hemşireden korktu. Daha sonra tuttu beyaz önlük giyen doktordan, kasaptan korkması da ne örnektir? Uyarıcı genellemesidir. Yani şunu demek istiyorum ben. Şimdi sen limonu gördüğünde ağzın sulandığında e, ne yaptın? Öğrenme gerçekleştirdin ya. Mandalina ve portakalı gördüğünde de ağzın sulanırsa bu uyarıcı genellemesidir. Ama daha sonra efendime söyleyeyim o mandalinayı gördüğün arabaya da koşullanır, buna da karşı ağzın sulanmaya başlarsa bu uyarıcı genellemesi olarak ifade edilemez. Neden? Benzer değil. Neden? Benzer değildir. Onun için lütfen dikkatli olalım. Klasik koşullanmada uyarıcı genellemesini neye bağlı olarak arayalım arkadaşlar?
Organizmanın benzer uyarana ne yapması? Aynı tepkiyi vermesi. Peki ayırt etme ne? Organizmanın benzer uyaranlar içerisinden uygun olanı seçip ona tepki verip diğerlerine tepki vermemesidir. Bu bağlamda arkadaşlar mesela köpek ne yapmış? Kısık sese, yüksek sese, orta sese salya tepkisi verirken daha sonra normal sesin ardından et verildiği için buna bağlı olarak normal sese tepki verip diğerlerine vermemiş. E doğal olarak da biz bu durumu ne diyoruz? Organizma uyaranlar içerisinden ne yaptı? Benzer olanlardan birini seçip ona tepki verdi. Yani ne yaptı? Ayırt etti. O zaman uyaranın şiddeti ayırt etmede etkili midir? Evet, etkilidir. Ha bunun dışında özellikle Pavlov şuna dikkat çekmiştir. Onu da unutmayalım. Bir kere benzer uyaranlar içerisinden uygun olanı seçmesinin nedeni doğal uyarıcı geleni devam ettirip gelmeyeni ne yapması? Terk etmesidir. Yani temel mantık şudur. Zile karşı salya tepkisini verdin. Atıyorum ardından kapı ziline verdi köpek. Ardından kapı ziline salya tepkisi verdi. Metronom sesine verdi. Sonra normal zilin ardından et geldi. Diğerlerinin ardından gelmedi. Ne yaptı durumu? Ayırt etmiş oldu. Benzerler içerisinden uygun olanı seçip ona tepki vermesine de ne diyormuşuz? Ayırt etme. Uyaranın şiddeti de neymiş? Ayırt etme üzerinde neymiş? Etkiliymiş. Mesela ne yapıyorsun? Şimşek çaktı, ne yaptı? Gök gürledi, irkilmiştin daha sonra şimşeği gördüğünde. Ama daha sonra ne yaptın? Şunu gördüm mesela. Tuttum, bazılarının ardından çok ses gelmedi, bazılarının ardından az ses geldi. Ona göre ne yapabiliyorsun? Şimşeğin görüntüsünü, ışığını, fazlalığını, azalığına göre de, az oluşuna göre de ayırt edebiliyorsun, unutmayalım. Geldik bir diğer noktaya, ne o? Şimdi organizma tamam benzer uyarana aynı tepkiyi verdi. Buna uyarıcı genellemesi dedik. Gördüğü her sakallıyı dedesi zannetti. Evet, uyarıcı genellemesi dedik. Ama klasik koşullanmada şöyle bir durumda var. Organizma tutuyor, benzer olmayan uyaranlara da aynı tepkiyi verebiliyor. Mesela köpek zilin ardından tutuyor, ışığa karşı da ya çalışması var, birazdan anlatacağız. Ne yapabiliyor? Salya tepkisi veriyor. Şimdi zil, ışık benzer midir? Değil. Neden? Aynı duyu organına hitap etmez. Buradan da çıkarılabilir. Zil nereye hitap eder arkadaşlar? Kulağa, ışık nereye hitap eder? Göze. Onun için unutmayalım. Organizmanın farklı uyaranlara aynı tepkiyi verdiği durumlarda neyi aramayalım? Uyarıcı genellemesini aramayalım. Bak bu çok önemli. Peki neyi arayacağız? Şunu arayacağız arkadaşlar. Oluş şekline göre hareket edeceğiz. Ya buna ön koşullanma diyeceğiz. Diğer adı duyusal ön şartlanmadır. Ya da birleşik koşullanma diyeceğiz. Veya üst düzey koşullanma dediğimiz dereceli koşullanma olarak ne yapacağız? İfade edeceğiz. Peki bunların ortaya çıkış farkının nedeni nedir derseniz şudur. Arkadaşlar bu işin oluş şekline göre ortaya çıkan bir durum var. Nasıl yani? Hemen onu anlatayım. Şimdi bu tür sorularda özellikle bize çok sorulur. Lütfen buraya odaklanın, iyi dinleyin. Arkadaşlar şuna dikkat edeceksiniz. Koşullanma anını bulacaksınız önce. Neyi bulacakmışsınız? Koşullanma anını bulacaksınız. Peki bu koşullanma anı ne? Hangisi? Onu hemen belirteyim.
E, koşulsuz uyaranın verildiği an. Yani deneyi hatırlayalım. Zili çalıp ardından eti verdi, hani salya tepkisi aldı ya. Şu etin verildiği an, yani koşulsuz uyaranın verildiği ana ne diyoruz biz? Koşullanma anı. Onun için örnekte önce bunu bulacağız. Buldun mu kardeşim? Gerisi çok kolay. Neden kolay? Şimdi bu örnekte zile koşulladık ya, bir de ışığa koşullayacağız. Oluş şekline göre yanıt değişecek. Nasıl yani? Eğer zille ışık koşullanmadan önce bir arada olursa, bakın ne dedim önce, o zaman nereye gideceksin? Ön koşullanma. Koşullanma anında bir arada olursa buna ne diyeceksin? Birleşik koşullanma. Koşullandıktan sonra bir araya gelirse, bakın sonra dedim, buna da ne diyeceksin? Üst düzey koşullanma. Nasıl olacak? Bak iyi izleyin şimdi. Farklı örneklerde de anlatacağım. Ama önce neyi arıyormuşuz? Neyi? Unutmayalım. Koşullanma anını bulacağız. Şimdi koşullanma anımız bu örnek üzerinden başlayalım. Neydi? Etin verildiği an. Şimdi Pavlov ilk çalışmasında şunu yapıyor. Zil ve ışığı nötrken bir arada veriyor. Bu ne demek? Doğal uyaran verilmeden önce ikisi de ilişkisizken bir arada veriyor mu? Yani hem zili çalıyor hem de ne yapıyor? Işığı yakıyor. Ardından ışığı ortamdan çekiyor. Zili çalıp ardından eti veriyor. Hayvan salya tepkisini veriyor ve tutuyor. Zile karşı salya tepkisini alıyor. Daha sonra şunu görüyor Pavlov. Daha sonra hayvana tek başına ışığı yaktığında da salya tepkisi veriyor. Şimdi organizma farklı bir uyarana da aynı tepkiyi verdi mi? Verdi. Şimdi burada o zaman uyarıcı genellemesini arayabilir misin? Hayır. Biz farklı uyarana aynı tepkide neyi dedik? Dikkat edin, ya ön ya birleşik ya üst düzey olacak dedik, değil mi? Şimdi buna ne diyeceğiz? Çok basit bir mantık var. Zilin yanına etin verildiği an zille ışık beraber mi? Olaydan önce mi beraberlerdi? Önce beraber olan bu uyarana da ne yapması, koşullanmasına ne diyoruz bundan dolayı arkadaşım? Bak buraya yazıyorum. Ön koşullanma. Tamam, bu bir. Şimdi gelelim bunu ne yapalım? Birleşik koşullanma yapalım. İyi izleyelim şimdi. Burada zille ışık nötrken bir arada verip zilin yanına eti verdiğimizde ışığı ne yapmıştık? Ortamda tutmamıştık. Önce beraber vermiştik, değil mi? Şimdi olayı şöyle kurgulayalım. Hem zili hem ışığı nötrken bir arada verelim. Ardından eti verelim. Hayvan salya tepkisini versin. Şimdi dikkat edilecek nokta ne? Eti verdiğim an, koşulsuz uyaranı verdiğim an hem zil hem de ışık ortamda mı? Evet. Peki zile karşı ne yapalım? Salya tepkisini alalım. Ardından tek başına ışığa karşı da salya tepkisini verirse o zaman yine farklı uyarana koşullandı mı? Peki zille ışık olaydan önce mi beraberlerdi? Olay esnasında mı beraberler? Etin verildiği an ikisi de ortamda değil mi? Onun için biz buna ne diyoruz? Birleşik koşullanma. Biraz önce de neyi ifade etmiştik? Olay anında bir arada olana ne diyorduk? Birleşik. Peki olaydan sonra bu nasıl? Bak iyi izleyin şimdi. Pavlov şunu yapmış. Köpek hayvanına zili vermiş, ardından e, zili çalmış, ardından eti vermiş. Hayvan salya tepkisini vermiş. Sonra şunu görmüş. Zile karşı koşullanmış. Yani salya tepkisini almış.
Olay bitmiş mi? Evet, bakın koşullanma bitmiş. Bitti. Doğru mu? Bittikten sonra ne olmuş? Tutmuş zilin yanına ışığı vermiş. Yani ışığı yakmış, ardından zili çalmış. Sonra zili çekmiş. Hayvan ışığa karşı da salya tepkisini vermiş. Yine farklı uyaran aynı tepkiyi verdi mi? Verdi. Peki o zaman şimdi buna dikkat edelim. Işık koşullanmadan önce mi zille beraberdi? Koşullanma anında mı beraber oldu, sonrasında mı? Koşullanma sonrasında bir araya gelene de ne diyoruz? Üst düzey. Niye dereceli? Arkadaşlar zil burada birinci dereceden koşullu uyarıcıyken ışık ne oldu? İkinci dereceden oldu. Onun için bu üçe, dörde, beşe kadar gidebilir. Unutmayın. Hani üçüncü derece, dördüncü, beşinci derece. Beşinci derecenin ötesinde Pavlov tepki alamadığı için gitmemiş. Biz de gitmiyoruz. Niye? Derece sayısı arttıkça tepkide azalma görülür. Bunu unutmayın. Hani kendiliğinden geri gelmede de e, eskisi gibi aynı tepkiyi göremiyorduk dedik ya. Aynı durum burada da geçerlidir. Derece sayısı arttıkça tepkide azalma görülür. beşten sonra hayvan tepki vermediği için Pavlov ne yapmıştır? beşin ötesine geçememiştir. Şimdi tekrardan söylüyorum. Şuna dikkat ediyoruz dedik. Gündelik hayata uyarlayacağım. Olay anına bakıyoruz. Olay anı koşullanma anımız. Koşullanma anından önce mi beraberiz? Yoksa koşullanma anında mı beraberiz? Sonrasında mı beraberiz? Ona göre yanıt arıyoruz. Öncesinde beraber olanla ne diyorsun? Ön koşullanma. Olay esnasında bir arada olursa ne diyorsun? Birleşik koşullanma. Olaydan sonra bir araya gelirse, onunla eşleşirse buna ne diyoruz? Üst düzey, yani dereceli koşullanma. Şimdi ben size birkaç örnekle bunu somutlaştırmaya çalışacağım. Ama her örneği kendi içerisinde tek tek analiz edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben ne yaptım? Babamdan dayak yemeden önce, dayak yemeden önce tuttum bir arkadaşımla muhabbet ettim. Babamın yanında olan bir arkadaşıyla. Daha arkadaşımla. Daha sonra arkadaşım yanımdan gitti. Babam beni dövdü ve ne yaptım? Babama koşullandım. Şimdi babamın beni dövdüğü an koşullanma anı olarak değerlendirilebilir mi? Evet. Peki o arkadaşımla babam olay anında mı birlikteler mi? Öncesinde mi birliktelerdi? Olaydan önce. Ben o arkadaşımı gördüğümde de korkarsam farklı bir uyarana aynı tepkiyi verdim mi? Verdim. Peki bu olay anında mı oldu? Olaydan önce bir arada gördüğüme mi oldu? Onun için önce olduğu için buna ne diyoruz arkadaşlar? Ön koşullanma. Diğer adı neymiş? Duysal ön şartlanma. Bu örneği değiştiriyorum şimdi. İkinci noktaya geçiyorum. Babam da arkadaşım da ben de aynı anda ortamdayız. Babam tuttu, arkadaşımın yanında beni dövdü. Şimdi bu dövme anı yine koşulsuz uyaran mı? Evet. Ve bunun üzerine ne yaptım? Babamdan korktum. Peki babam tam beni döverken arkadaşım da babamın yanında olduğu için ondan da korkmaya başlarsam yine farklı uyaran aynı tepkiyi verdim mi? Peki bu olaydan önce bir arada gördüm ama olay anında oldu mu? Olay anında olduğu için buna ne diyoruz? Birleşik koşullanma. Bazı kaynaklarda buna birden fazla uyarana aynı anda koşullanma da denir, unutmayın.
Peki gelelim bir diğer örneğe arkadaşlar. Şimdi mesela ne yaptık? Şunu yaptık. Ee, efendime söyleyeyim, babam beni dövdü. Ben ondan korktum. Şimdi dayak oldu, bitti ve ben koşullandım. Doğru mu? Sonra babamın yanında o arkadaşımı görüp ona da koşullanırsam yine farklı uyarana koşullandım mı? Peki bu olaydan önce mi? Olay esnasında olana mı? Olaydan sonra bir arada gördüğüme mi oldu? İşte koşullanma bittikten sonra bir araya gelene koşullandığım için ne oldu? Üst düzey dereceli oldu. Babam birinci dereceden koşullu uyarıcıyken arkadaşım ne oldu? İkinci derece oldu. Babama dair verdiğim korku tepkisiyle arkadaşıma verdiğim korku tepkisi aynı olacak mıdır? Hayır. Derece sayısı arttıkça ne olur? Tepkide azalma görülür, unutmuyorsunuz. Şimdi hemen başka bir örnek daha yazalım. Arkadaşlar mesela ne olsun? Şimdi ben limonu yedim. Daha sonra ne yaptım? Limonu gördüğümde ağzım sulandı. Bu bir öğrenmeydi. Değil mi? Şimdi bu olayı başka bir uyaranla birlikte ne yapacağız? Netleştirerek hem ön koşullanma, hem birleşik koşullanma, hem de ne yapacağız? Üst düzey koşullanma yapacağız. Ama önce şunu anlatacağım. Peki limonu gördükten sonra mandalina portakalı gördüğünde ağzın sulanırsa bu üst düzey ön koşullanma birleşik miydi? Hayır. Buna ne demiştik? Uyarıcı genellemesi. Farklı uyaran olacak. Bak izleyin şimdi. Şimdi tuttum. Arabada bir tane limon gördüm. Her ikisinden ötürü daha limonu yemedim. Sonra bu limonu aldım, eve çıktım. Daha doğrusu çıkarken ne yaptım? Kestim, yemeye başladım. Limona koşullandım. Limonu yediğim anda arabayla limon aynı anda ortamda mı, öncesinde mi beraber oldu? Öncesinde. Arabayı da gördüğümde böyle ağzımda değişik bir tat oluşmaya başlıyorsa, o zaman olaydan önce bir arada gördüğüm arabaya koşullanmam neyle ifade edilir arkadaşlar? Ön koşullanmadır. Gelelim bir diğer noktaya, çünkü arabayla limon birbirine benzemez. Farklı uyaran olduğu için böyle ifade ediyorum. Geldim ikinci örneğe. Tam arabadayım, limonu yiyorum. Hem arabaya, bak yeme anında hem arabaya hem de limonun kendisine koşullanmam neyle ifade edilecektir? Aynı anda ortamda olanlar olduğu için birleşik. Doğru mu? Peki gelelim bir diğer noktaya. Şimdi limonu yedim. Daha sonra ne yaptım? Limona koşullandım. Sonra limonu tuttum, arabada gördüm. Arabadan da daha sonra arabayı gördüğümde de ağzımda kötü bir tat oluşmaya başladı. O zaman ne yaptım? Ben olaydan sonra bir arada gelen bir araya gelenlere mi koşullandım? Eşittir ne oldu? Üst düzey. Limonun görüntüsü burada birinci dereceyken arabanın oldu ikinci derece. Limona verdiğim tepkiyle arabaya verdiğim tepki aynı oldu mu? Hayır. Onun için lütfen unutmuyoruz bak. Mantığı şöyle kuralım. Eğer soru gelirse birazdan bir şey söyleyeceğim. Hayal kırıklığı yaşayacaksınız ama yine de söyleyeceğim. Olaydan önce bir arada olana koşullanırsa ne diyormuşuz? Nötrken beraber. Ön. Olay anında bir arada olanlara koşullanırsa ne diyormuşuz? Birleşik. Olaydan sonra bir araya gelene koşullanırsa ne diyormuşuz? Üst düzey dereceli.
Hatta bu üst düzey dereceliyle ilgili o kadar çok örnek verebiliriz ki. Mesela ne yapıyorsunuz? Bir futbol kulübünü destekliyorsunuz. Daha sonra onun formasını giyeni de sevmeye başlıyorsunuz. Alın size üst düzey koşullanma. Mesela tersten bakın, bir futbol kulübünü zaten sevmiyordunuz. Onun formasını giyen kişiyi de ne yaptınız? Sevmemeye başladınız. Üst düzey koşullanma. Köpekten korkuyordunuz mesela. Daha sonra köpekle sahibini bir arada gördünüz. Sahibinden de korkmaya başladınız. Ne oldu? Üst düzey koşullanma. Yani çok fazla şey sayılabilir. Temel mantığı ne yapın? Biraz önce ifade ettiğim şekil üzerine kurun. Şimdi gelelim taktiksele. Bakın şunu öneriyorum ben size. Benzer uyarana aynı tepkiyi verirse uyarıcı genellemesine gidin. Farklı uyaranlara aynı tepkiyi verirse klasik koşullanmada ya ön koşullanma ya birleşiğe ya da üst düzeye gidin. Olaydan önce bir arada gördüğüne koşullanırsa ön, olay anında gördüğüne koşullanırsa birleşik, olaydan sonra bir araya gelene koşullanırsa da ne diyeyim? Üst düzey koşullanma diyeyim. Şimdi hayal kırıklığı yaşayacağınız şeyi anlatayım. Bu konuyu bitireyim, diğerlerine başlayayım. Arkadaşlar şu ana kadar Ö S Y M bize ne ön koşullanmayı ne de birleşik koşullanmayı sormamıştır. Hatta geçmiş yıllarda e, ne yaptılar? Buz gibi birleşik koşullanmaları bile bize üst düzey koşullanma olarak sormuştur. Onun için ben size şöyle bir taktiksel harekette bulunarak ne yapacağım? Olayı daraltacağım. Ha, beraber gelirse ayırın diye anlatıyorum ama şunu unutmayın. Örneğe bakın, seçeneklerde ön koşullanma ve birleşik koşullanma yoksa şunu yapın. Benzer uyarana aynı tepkiyi verirse uyarıcı genellemesine gidin. Farklı uyarana aynı tepkiyi verirse nereye gidin arkadaşım? Üst düzey koşullanma dediğimiz dereceli koşullanmaya gidin, unutmayın. Şimdi gelelim Garcia etkisine. E şimdi bunu niye anlatıyoruz? iki üç kere e, sınav sorusu getirmiş. Getirdiği nokta da şu özellikle. Şimdi Garcia tat koşullanması diye bir kavram sunarak bize ne yapmış? Ön plana çıkmış. Hatta bu bazen Garcia etkisi, bazen olumsuz tat koşullanması veya kaçınması olarak da ne yapılmış? Sorulmuş. Şimdi bu bağlamda peki Garcia ne yapmış? Neden çok önemli de bize sorulmuş? Hemen anlatayım. Bir kere Garcia bir ders önce anlattığımız bitişiklik ilkesinin süresine karşı çıkar. Organizma çok daha uzun süreler sonunda da ilişkilendirerek ne yapabilir? Bitişiklik oluşturabilir. iki saat, dört saat, sekiz saat sonra bile ilişkilendirerek bitişiklik oluşturabildiğini bize ne yapmıştır? İspat etmiştir Garcia. Pavlov ne diyordu? Bu üç beş saniye aralığında olmalı diyordu, değil mi? Ama bakın Garcia ne yapmış? Yaptığı çalışmalarla birazdan anlatacağım. Bunun çok daha uzun sürelerde de olduğunu ne yapmış? Bize ispat etmiş. Mesela farelere plastik kaptan su içiriyor. İçirirken onlara ne yapıyor arkadaşlar? Radyasyon veriyor. Hayvanlar sekiz saat sonra hastalanınca sekiz saatin sonunda bunu plastik kapla ilişkilendirerek daha sonra plastik kaptan uzak durmaya başlıyorlar. Şimdi bu olay anında mı oldu? Uzun süre sonunda mı oldu? Biz buna ne diyoruz? Garcia etkisi. Peki niye tat koşullanması? Yeme, içme, mide bulantısı, tiksinme üzerine çalıştığı için bu durumda literatüre ne olarak girmiştir arkadaşlar? Garcia etkisi olumsuz tat koşullanması olarak girmiştir. Ben de şunu diyorum, çok uzatmıyorum. Bakın yedi, içti. Daha sonra midesi bulandı, tiksindi. Onunla ilişkilendirdi. Bundan uzak durduğu gördüğünde hangi etkiye git? Garcia etkisi, olumsuz tat koşullanması.
Geçmiş yıllarda sorulmuş. Klasik koşullanmanın bitişiklik ilkesinin süresine ne yapar? Bu anlamda tezat düşen bir durumdur. Bunu da koşullanma yoluyla öğrenmede bize ispat etmiş kişidir. Bir enteresan durumu daha var. O da gelebilir. O da şu. Garcia der ki organizma her nötr uyarana ne yapılamaz? Koşullanamaz. Pavlov'un öyle bir iddiası yok. Ama şu var. Garcia ne yapmış? Köpek hayvanını tutup sarı ışığa koşullayamazken kırmızı ışığa koşullayamamış, koşullayabilmiş. Bunu da yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam renk körü olmasına bağlıyor hayvanların. Yani şunu söyleyeceğim. Doğuştan donanımda nedir arkadaşlar? Ee, bizim koşullanmalarımız üzerinde etkilidir. Garcia böyle bir iddiada da bulunur, unutmayalım. Tamam mı? Belki hani sağından solundan soru gelirse diye. Bizim için önemli olan nokta şu, bakın yedi içti, daha sonra midesi bulandı, tiksindi, ondan uzak durduğu gördüğümüzde nereye gidelim? Garcia etkisine gidelim ee, diyoruz. Geldik sona, yani sona derken e, ikinci etapta sonunda bugün bitireceğiz, haftaya devam edeceğiz. Şimdi ne o? Öğrenilmiş çaresizlik. Hatta bazı kaynaklarda öğrenilmiş acizlik olarak da geçer. Bize sunan kim? Martin Seligman. Nedir öğrenilmiş çaresizlik veya acizlik? Arkadaşlar şu. Organizma diyor Seligman kendini ödüle götüren veya cezadan kaçıran birçok deneme yanılmada bulunur. Sonuca ulaşamayacağını gördüğünde veya pekiştirece ulaşamayacağını gördüğünde veya cezadan kaçamayacağını gördüğünde pasif kalır. Bu pasif kalma durumu inanca dönüştürür. Biz de buna ne diyoruz? Öğrenilmiş çaresizlik. Şimdi bunun en e, klasik örneklerinden biri şudur arkadaşlar. Hani köpek balığını ne yapıyorsunuz? Akvaryumun içerisine koyuyorsunuz, cam fanusun içine. Araya e, daha doğrusu akvaryumun içine araya bir cam fanus çekiyorsunuz. Şimdi hayvanın ulaşamayacağı yere yemi atıyorsunuz. Hayvan çarpıyor, geri dönüyor. Çarpıyor, geri dönüyor. Sonra aradan o camı kaldırıyorlar. Hayvan ne yapıyor mesela? Yemle ilgilenmiyor. Şimdi kendini pekiştirece ulaştıracak birçok denemede bulundu. Sonuca ulaşamayıp pasif mi kaldı? Ne oldu? Öğrenilmiş çaresizlik. Hatta bunu gündelik hayata şu şekilde yansıtabiliriz. Mesela tarihle uğraştınız, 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 yapamadınız, çalışmayı bıraktınız. Matematikle uğraştınız, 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 sonuca ulaşamadınız, çalışmayı bıraktınız. Veya örneğin öğrenmede uğraştınız, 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 sonuca ulaşmadınız, bıraktınız. Bunların hepsi neyle ifade edilir? Öğrenilmiş çaresizliktir. Böyle durumlarda şunu yapmanız gerekir. Ee, öğrencilere bu arada bunu size niye soruyorlar? Geçmişte sorulmuş. Ee, sizin bu tür durumlarda saptadığınızda bu çaresizliği ortadan kaldıracak yollar ortaya koymanız gerekir. Bunun da en basit çıkarımı şudur. Küçük adımlar ilkesidir. Ne yaparsınız arkadaşlar? Azdan çoğa gidersiniz. Yapabildiğini görür, öz yeterliliğini arttırır ve bu çaresizlik ne yapılabilir? Ortadan kaldırılabilir. Öğrenilmiş çaresizlik benzer durumlara da genellenebiliyor. Onun için çok dikkatli olmalısınız. Ve bu tür durumları mesela en çok oluşturduğumuz dönemde ilişki kurmak gerekirse başarıya karşı aşağılanma dönemidir Erikson'un. Son çocukluk altı on iki yaş aralığı, ona da dikkat edelim. Yarın bir gün inşallah e, atandığınızda o dönemde bu tür e, arızalara sebep vermeyecek şekilde çocuklarınızı desteklerseniz çok doğrudur. Şimdi öğrenilmiş çaresizlikle karıştırılan bir durum ne? Kendini doğrulayan kehanet. Esasında şunu ifade etmek istiyorum. O buranın konusu değil. Neden buranın konusu değil? Kendini doğrulayan kehanet Davranışı yapıp sonucunu görme olduğu için edimsel içinde değerlendirilen bir hadisedir. Aradaki farkı şöyle değerlendirebilirsiniz. Burada dener, yanılır, pasif kalır. Yani ne yapmaz? Etkinlikte bulunmaz. Dolayısıyla bu nedir? Çaresizlik. Kendini doğrulayan kehanette ise davranışı yapıp sonucunu görür. Davranışı yapıp sonucunu gördüğü için de da kehaneti yani düşüncesi tasdik görmüş olur. Örneğin çalıştın, çabaladın, olmadı, ben yapamıyorum dedin, çalışmayı bıraktın, çaresizlik. Peki daha sonra tuttun, sınava girdin, yapamadığını gördün. Ben ne dedim? Ben demiştim dedin. E ne oldu? Kendini doğrulayan kehanet. Şimdi bu bağlamda onun için şuna dikkat edelim. Çaresizlikle deneyip yanılıp pasif kalırsın. Ama etkinlik sergileyerek sonucu gördüğüne dair bir durum varsa orada neyi arıyoruz? Kendini doğrulayan kehaneti arıyoruz. Şimdi burada noktayı koyuyorum. Bundan sonraki dersimizde klasik koşullanma üç olarak ifade edeceğim bunu. Haftaya anlatacağım. Arkadaşlar ne var? Sınırlayıcı faktörler var. Bir de koşullanmayı ortadan kaldırma yolları var. Bir de küçük bir konumuz daha var, aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Bitişikliği sağlamada farklı prosedürler her ihtimale karşı bilmeniz gerekiyor. Bunları da anlatıp bu şekilde ne yapacağız? Yolumuza devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Ee, çalışmaya devam edin. Ee, sürecin hepimiz için e, e, sağlıklı, sıhhatli geçmesi en önemlisi. Sağlık her şeyin başı. Onun için kendinize çok dikkat edin. Ee, aman ha, bu bana olmaz, bu bana şöyle yapmaz, bu bana bunu yapmaz demeyin. Dikkatli olun tavsiyesinde bulunuyorum yine. Her şeyin başı nedir? Sağlıktır diyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek dileğiyle, sağlıcakla.